Side Mahallesi antik kent olarak bilinen Side Limanı'nda iki ayrı yangın meydana geldi. Bir eğlence merkezinin elektrik panosunda sabah saatlerinde çıkan ilk yangın çevredekilerin dikkatiyle ortaya çıktı ve vatandaşlar itfaiyeye haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. İş yerinde maddi hasar meydana geldi.
O Fatih abi gelmişsin.
Bu sırada eğlence merkezine yaklaşık üç yüz metre uzaklıkta bir restoranın mutfak bölümünde de yangın başladı. Büyüyerek çevredeki dükkanlara sıçrayan yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. Söndürme çalışmalarına işyeri çalışanlarıyla Manavgat Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait Türkbeleni Tepesi'nde konuşlu yangın söndürme helikopteri de destek verdi. Yangın yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında Ayhan Yıldız'a ait restoranla yanında bulunan Bülent Özen'e ait butik dükkan kül olurken bir restoran ve butik dükkanı zarar gördü. Yangın sırasında bazı iş yeri sahipleri ise tedbir amaçlı iş yerlerindeki malzemeleri dışarı çıkardı. Vatandaşlara göre yangınların çıkış nedeni defalarca gidip gelen elektrik akımı.